Değerli izleyenlerimiz, aşk temasını bulunduğu beraberiz ve her zaman olduğu gibi gelenekselleştirdiğimiz Gemlik Basın ve Güncel Haber Zeynel Öztürk'ün yanındayız. Kendisi en önemli yazarlarımızdan. Şimdi de Gemlik Kitap Fuarı'nda standımızın en sağ tarafında
Narin, Leyla nerede? Ecrin, Semanur, Müslüme nerede? Adalet, yasalar.
Değerli izleyenlerimiz, şimdi de Gemlik'in en önemli şairlerinden Türkiye olmalı. Aşkın Özlemi kitabıyla Çağdaş Subaşı'nın yanındayız. Neredeyiz? Kitap Fuarı'nda. Gemlik'in değerli edebiyatçısı, benim de çok sevdiğim öğretmenim. Değerli izleyenler, şimdi de şair Ayten Avdan'ın yanındayız. Ulusal arenadan ziyade uluslararası arenada temsil eden değerli Osman Doğan ile beraberiz. Merhaba değerli Gemlik Basın izleyenleri, bugün kitap fuarında sizlerle beraberiz ve her zaman olduğu gibi gelenekselleştirdiğimiz Gemlik Basın ve Güncel Haber 16 adına Gemlikli yazar ve şairlerin bulunduğu standdayız. Çünkü onlar bizim her şeyimiz ve değerlerimize destek olmaktayız. Yanımda Gemlik'in kültür elçisinin başında gelen Reyhan Çorum bulunmakta. Merhaba değerli Çorum.
Hoş geldin.
Hoş bulduk. Çok teşekkür ederim.
Teşekkür ederim sözlerin için. Çok naziksin.
Çok teşekkür ederim. Bildiğiniz gibi değerli izleyenler, Gemlik'in tarihine ışık tutmakta Reyhan Çorum. Hemen sözü kendisine vereyim. Neler söylemek istersin ablacığım?
Çok abartılı olur o senin tarihine ışık tutma sözün. Ama elimizden geldiğince Gemlik'in geleceğimize, gençlerimize bir şeyler bırakmak için çalışma yapıyoruz. Yani öyle diyelim. Çok iddialı tabii ki olmak hiç kimseye yakışmaz ama büyük emekle yaptığımız bir iş. Onu inkar edemeyeceğim. Yani gerçekten büyük bir çaba harcıyoruz ve hayatımızdan ödün vererek bu işi yapıyoruz.
Hemen kitaplarınızdan bahsedelim isterseniz Sayın Çorum. Şöyle ben vereyim size, siz tanıtmaya başlayın.
Yelda'cığım şöyle, bu Umur Bey kitabım 2024 yılında çıktı. Güzel bir araştırma yaptık. İlk kitaplarım Gemlik.
Evet.
Sokak sokak dolaşıp yazanlardan ve görüştüğüm kişilerden toparladığım şeyler. Suni İpek'te Kadriye Hanım'la birlikte yaptığımız bir kitap, bir araştırma kitabı ve şimdi de Kumla'yla ilgili çıkmak üzere olan bir kitabımız var.
Evet, çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ediyorum.
Şimdi de Gemlik Kitap Fuarı'nda standımızın en sağ tarafında değerli Erol Erkılıç'la beraberiz. Dersim'i Gemlik'e taşıyan, gerçekten de burada ki birazdan Bursa'dan da bahsedeceğiz, yaşanmış acıları, aynı zamanda son kitabı çok önemli. Gemlik'in tarihlerinden bir tanesi Ali Öğretmen kitabıyla gönüllere böyle taht kurmuş bir insan. Bizim abimiz, kendisinden çok şey öğreniyoruz. Hemen sözü Tarık Şeker'e vereyim.
Evet, Erol abimiz çok kıymetli bir abimiz bizim.
Teşekkür ederim.
Özellikle bu son yazmış olduğu kitabı alabilir miyim?
Tabii.
Kitapta da bizim gençliğimize ve çocukluğumuza da gitti. Çünkü biz Ali öğretmeni mahallemizde, aynı mahallede büyüdük ve kendisini çocukluğumuzdan çok iyi biliyoruz.
Evet.
Şimdi Erol abi, Ali öğretmenden biraz bahsedebilir miyiz? Yani bu kitabın <clears throat> şöyle de gösterelim.
Ali öğretmen aslında atalarının 1890'lı yıllarda Selimiye köyüne yerleştiği bir arkadaşımızdı. Kendisi Gürcüdür, ailesi Gürcüdür. Ama Gemlik'te yaşayan, Gemlik'te yetişen, daha sonra eskiden hani o 7 yıllık öğretmen okulu mezunu olup öğretmen, 1959 doğumluydu o dönemlerde. Yani cezaevine düştüğünde, daha doğrusu kısaca şöyle bir şey, 12 Eylül'deki operasyonların birinde bir sol örgüt üyesi iddiasıyla alındı. Onu Bursa Emniyetinde gördüğü ağır işkenceler sonucu akli dengesini yitirdi. Akli dengesini yitirdikten sonra bir cezaevi bölümü var yaşamı. Sonra dışarıda sosyal bir yaşamı var. Bu süreci anlattık, belgeledik. O dönemdeki Gemlik basınında da çıkan şeyi de bulduk, belgeledik ve annesini öldürme noktasına kadar giden bir dramatik yaşam diyelim. Hatta ikincisine katlandı. Kitabın çalışmalarını bitirirken en son kız kardeşiyle görüşecektik. Armutlu'da yaşıyordu. Eşi önce şey yapmıştı, ya olmaz falan. Sonra görüştük, razı ettik. İşte Zeytinler toplantısını ondan sonra tamam gelin görüşelim dedi. Yani büyük bir kısmı bitmişti. Onunla da görüşüp tamamlayacaktık aile görüşmesini. O arada da kız kardeşi de kalp krizinden öldü. Bir ailesel stres yaşadığı bazı olumsuzluklardan dolayı ve bir aile yok oldu.
Değerli izleyenler, hemen yanımızda Güney Afrika'dan bir misafirimiz var. Aynı zamanda kendisi Güney Afrika vatandaşı. Erol abimizin de abisi, bizim de abimiz tabii ki. Neler söylemek istersiniz? Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Teşekkürler söz verdiğiniz için, bütün yayınlarınız için başarılar dilerim ilk önce. Güney Afrika biliyorsunuz 34 sene evvel gittim.
Irkçılık zamanında 30, 34, 35 sene. O zamanlarki ırkçılığın yani şeyini canlı olarak görmüş oldum. Maalesef o zamanlar bir şans oldu. Mandela'yı ziyaret etmeye gittik adaya gece yarısı. Bizi içeri attılar, görüşemedik. Çünkü oradaki ortam öyleydi. Ve en sonunda ben orada dediğim, beyazlara dediğim şu vardı. Bir gün bir adam dedim, sizin başkanınız olacak, cumhurbaşkanınız. Aynen 3-4 sene sonra çıktı o tarihten sonra ve cumhurbaşkanı oldu. Güzel bir ülke. Bilinçli seviyeye ulaşıyor, ulaşmış durumda şu anda. Yani zenci beyaz artık bir ortamı yok. Herkes din, ırk ayrımına bakmadan normal hayatını orada sürdürmüş oluyor. Teşekkür ederim söz hakkı verdiğiniz için.
Biz çok teşekkür ederiz. Var mı başka?
Yok.
Erol abicim, söylemek istediğin bir şey var mı fuarla alakalı, kitaplarınla alakalı? Bu arada Gülbahar ablamız da burada. Yine üç kardeş değerli izleyenler, böyle bir anı oluşturduk. Buyurun.
Zaten görüştüğünüz arkadaşlar gerekeni söylemiştir. Yani sadece şeyi ifade etmek isterim. Ülkemizde maalesef okuma oranı çok düşük. Neredeyse bu çağda artık ülke olarak da sorunlarımızın ilk başında gelen konu yine cahillik bence. Cahillikle baş edemediğimiz sürece, cahilliği alaşağı edemediğimiz sürece ülkemizde hiçbir şeyin ben doğru dürüst gideceğine inanmıyorum. Bunun en güzel yollarından biri de okumak, araştırmak, tartışmak ve sorgulamak olduğunu düşünerek bu tür fuarların faydalı olacağına inanıyorum. Emeği geçen herkese çok teşekkür ediyorum. Sizlere de ilginiz için çok teşekkür ederim.
Biz çok teşekkür ederiz. Çok sağ olun. Değerli izleyenler, şimdi de şair Ayten Aldan'ın yanındayız. Efendim, neler söylemek istersiniz?
Valla burada olmaktan mutluyuz. Her yıl olduğu gibi okuyucularla birlikte olmak çok güzel. Okuyucu potansiyeli Bursa'da zayıf olsa bile ama okuyucunun ilgi alakası yazarlara karşı çok güzel. Bu konuda da çok mutluyuz. Yani güzel gidiyor. İki şiir kitabımla katıldım. Aynı zamanda ödül almış şiir kitaplarım. İki ödülüm var. İçeriği toplumsal içerikli şiirler, aşk, sevgi, hüzün, acı. Okuyucular bunları hepsini bulabilir içerisinde.
Çok yönlü.
Çok yönlü şiirler diyelim.
Evet, çok teşekkür ediyoruz. Çok sağ olun.
Ben teşekkür ederim. Ayağınıza sağlık.
Sağ olun. Gemlik'in değerli edebiyatçısı, benim de çok sevdiğim öğretmenim, çok büyük emekler veren bana Erhan İzgi. Hocam, yanınızda olmaktan her zamanki gibi çok büyük bir onur ve gurur duyuyorum.
Bizler de sizin varlığından gurur duyuyoruz. Yani sizin varlığınız olmasa bizim işimiz yok.
Estağfurullah hocam, sizin sayenizde buralardayız.
Sağ olun. Çok teşekkür ediyoruz ilginize.
Neler söylemek istersiniz?
Valla bu kitap fuarlarının sık sık yapılması, biraz daha zenginleştirilmesi iyi, hoş da okullarımızda öğretmenlerin, evde anne babaların çocukları kitap okumaya özendirmeleri gerekiyor. Şimdi çocuk buradan geliyor, öğrencileri getiriyor öğretmenler. Bir gürültü, bir patırtı çekip gidiyor. Hiçbir öğrencinin genellikle kitaplara şöyle dikkatle baktığını görmüyorum. 100 öğrenciden belki 5 tanesi, 10 tanesi bakıyor. Okullarımızda da kitap okuma özendirilmeli. Okul yöneticileri, sınıf öğretmenleri, branş öğretmenleri kitaba gerekli önemi vermeli. Biz toplum olarak ne yazık ki okumuyoruz. Okumadığımız için de sözcük dağarcığımız çok zayıf ve bir şey anlatırken anlatamıyoruz. Okuduğumuz bir yazıyı kavrayamıyoruz. Neden? İşte sözünü ettiğimiz gibi sözcük dağarcığımızın zayıf olması. Okumayan bir toplumuz. Okumadığımız için de kitap bazen söylüyoruz, karın doyurmuyor diyorlar. Demek ki kitap karın doyurmuyorsa <laughs> mideyi doyurmadığına göre beyni doyuruyor.
<laughs> Önemli olan da o değil mi zaten? Beynimiz doyarsa aslında.
Ama bize beyni dolu insanlar gerekmiyor.
Her yere
Karnı dolu insanlar <laughs> gerekiyor.
Haklısınız, haklısınız.
Buyurun.
Evet, çok teşekkür ediyoruz hocam.
Ben teşekkür ederim.
Çok sağ olun.
Sağ olun.
Sağ olun.
Çok teşekkürler.
Aşkın Özlemi kitabıyla Çağdaş Subaşı'nın yanındayız. Neredeyiz? Kitap fuarında. Neler söylemek istersin Çağdaş'cığım?
Halkımdan gerekli ilgiyi, değeri gördüm. Çok teşekkür ediyorum buradan. Dostlarımız yanımızda. Kitaplarımı sunuyorum ve çok iyi geri dönüşler alıyorum. Kitabımla ilgili de bilgi verdim. Hem okuyup bitirenler oldu ve bana güzel dileklerini sundular. İnşallah devamı gelecek. Okuyucularıma daha iyi şekilde sunumlar yapacağım. Kitabımla ilgili de birkaç bilgi vermek isterim. Gemliğin içinde yaşanmış gerçek bir aşk hikayesinden kurgulanmaktadır. Kitabın içindeki karakterler tamamen hayal ürünüdür. Mesela Ömer karakterimiz kız arkadaşını evine bırakırken, evine giderken polisiye olaylardan bahsettik. Polisiye şeylerimiz de var. Bazı böyle mesela Beşiktaş maçına gidip orada yaşadığı trajikomik olaylardan da bahsettik. Sürükleyici olduğunu düşünüyorum. İnşallah sıkmamışızdır okuyucularımızı da. Daha iyi şekilde karşınıza çıkmak istiyorum. Söyleyeceklerim bu kadar.
Çok teşekkür ediyoruz. Çok sağ olun.
Rica ederim.
Değerli izleyenlerimiz, şimdi de Gemlik'in en önemli şairlerinden Türkiye'ye mal olmuş bir isim Hasan Askıran'la beraberiz. Hocam, neler söylemek istersiniz?
Vallahi söyleyecek çok şey var ama zaman yetmediği için ben kısa keseceğim.
Buyurun.
Ben ulusal şairim, Kültür Bakanlığı şairiyim. Bugün burada bulunmamıza vesile olan Gemlik Belediye Başkanı'na ve Gemlik halkına çok çok teşekkür ediyorum. Özellikle sizlere teşekkür ediyorum. Bizlere Yanınıza kabul ettiğiniz için Sizlerin cümlenize sonsuz teşekkürler.
Her zaman, estağfurullah. Çok sağ olun.
Efendim.
En son kitabınızdan hemen adını başlayalım.
En son kitabım Son Nokta isimli kitabım 21.
Son Nokta.
kitabımdır.
Evet.
Bu şu 19. Şu 17. kitabımdır.
Sizleri de standa bekliyoruz.
Evet. Çok teşekkür ediyorum.
Değerli izleyenlerimiz, aşk temasını bulunduğu ortamla beraber nefis bir şekilde dile getiren Metin Özkan abimizin yanındayız. Abicim, neler söylemek istersin?
Çok çok teşekkür ederim. Ne tuhaf ki her röportajımızda biz aşktan bahsediyoruz. Bu üçüncü kitap da gerçekten aşkla ilgili ama aşkın etrafında dönüp dolanan çok farklı oryantal tipi bir takım olaylar var. Büyük bir heyecan, büyük bir aşk macerası var. Bir solukta okunabilecek olan kitap. Kendi yazdığım için söylemek istemiyorum ama herkese tavsiye ederim.
Gerçekten de öyle ama.
Çok teşekkür ederim.
Gerçekten öyle.
Yalnız bir şey daha söyleyeyim. Dördüncü kitabım aslında çıkmış olması gerekiyordu.
Evet.
Bugün Hasretin Gölgesinde diye bir kitaptı. O da yine aşkla ilgiliydi. Oradaki aşk farklı farklı, hepsinde farklı ama çıkmadı, yetişmedi. Sadece bunlarla yetiniyorum.
Kısmet olursa bir dahaki seneye kitap fuarında
Çok Yok, bir dahaki seneye değil. Herhalde yarın öbür gün yetişiyor.
O zaman programa bekliyorum.
Evet, çok teşekkür ederim. Sağ olun.
Peki, siz de güzel bir aşk hikayesi okumak isterseniz kitapları temin edebilirsiniz. Değerli izleyenler, Gemlik'in Türkiye'ye mal olmuş kişisel gelişim danışmanı, aynı zamanda yazarımız Seda Eroğlu'nun standındayız bugün kitap fuarında. Kendisine konuk olduk. Merhaba.
Merhaba Ayada.
Neler yapıyorsunuz? Nasıl gidiyor kitap fuarı?
Teşekkür ederim. Fuar çok güzeldi bizim için.
Evet.
Yoğun bir ilgi var fuara yine bu sene. Çocuklarla, gençlerle, daha yaşıt arkadaşlarımızla buluşuyoruz. Bunun mutluluğu içindeyiz.
Kitaplar hemen yine bir bizimle şöyle söyleyeyim size. Yeni o programımıza katılanlar, izleyenler olacak. Biraz tanıtır mısınız lütfen?
Tabii ki.
İçeriklerinden bahsedelim. Neler var, neler yok.
Toplamda 9 tane kitabım var. Kişisel gelişim, deneme, roman, şiir tadında yine düz yazı şeklinde bir kitabım. Felsefe, sanat tarihi ve biyografi alanlarında kitaplar yazdım. Toplamda 9 tane dediğim gibi. Son kitabım Dante ile Felsefe. Dante'nin bildiğiniz gibi İlahi Komedya isimli eserini ben sırasıyla cehennem, Araf ve cennet yolculuklarından günümüze nasıl bir doğru yol haritası çizeriz, nasıl bir rehber oluştururuz, oradaki değerlerle bunları işledim. Ondan öncesinde çıkarmış olduğum kitap yine bu kitaptı. Vazgeçmediğin sürece zorluklar geçicidir. Bu kitabın içeriğiyle ilgili de yine ortaokullarda ve liselerde arkadaşlarımla buluşuyorum, öğrenci arkadaşlarımla ve onlarla eğer pes etmezlerse, vazgeçmezlerse başarıya nasıl ulaşırlar? Buraya giden 7 basamak, 7 yol nedir? Bunları konuşuyorum.
Güzel Şeyler Zaman Alır ve İyiler Kaybetmez Kaybedilir isimli kitaplarım seri gibiydi. İlki İyiler Kaybetmez Kaybedilir, ardından da Güzel Şeyler Zaman Alır geldi. Ve beni en çok okura o kitaplarım ulaştırdı. İyiler Kaybetmez Kaybedilir 17 baskı yaptı. Toplamda 17 bin kitap ve okura ulaştım. Güzel Şeyler Zaman Alır kitabımla da toplamda 26 bin okura ulaştım. Bu sayılar beni çok mutlu ediyor. Çünkü düşündüğüm zaman totalde bütün kitaplarımın toplamıyla yaklaşık 70 bine yakın okurum oldu. Ve bu şöyle bir his, belki de yarım Gemlik kadar insanın evlerinde, raflarında kitaplarım bulunuyor. Bu beni çok mutlu ediyor.
Evet.
İstiyorum ki benim yazdıklarımla, düşündüklerimle bir kişinin fikri değişsin ve o bir kişi de başka insanların fikirlerini, düşüncelerini değişsin ve bu şekilde bir zincir oluşsun. Böyle düşünerek yazıyorum. Yazmakta temelde yaşam amacım diyebilirim. Bu şekilde de yazmaya devam edeceğim.
O zaman biz de sizi destekliyoruz. Değerli izleyenler, yaşam gücünüzü, hayat felsefenizi oluşturmak istiyorsanız Seda Eroğlu'nu takip edin lütfen.
Teşekkür ederim.
Narin Leyla nerede? Ecrin, Semanur, Müslüme nerede? Adalet, yasalar, anne ve babalar, amcası, dedesi, dayısı, siz gördünüz mü bu çocukları? Yok canım, sizden zarar gelmez. Size de güvenmeyecekse anne ve babaları, kime nasıl güvensin? Bu kaçıncı? Hangi insanlığa sığar bu yaptığınız? Bazen anne ve babalar da bu yanlışın parçaları. Biz sizlerin yerine arlanıp utandık. Sizlere kıyanlar ne utanıyor ne de arlanıyorlar. Üstelik de sizlerin yakınları olarak dede, amca, dayı, kuzen sıfatı taşıyorlar. Dünya tümden yıkılsın, yok olsun böyle hısım akrabalık. O zaman belki ölmeden büyür Narin, Leyla, Ecrin, Semanur ve de Müslümeler.
Kaleminize sağlık, ağzınıza sağlık.
Teşekkür ediyorum.
Değerli izleyenler, Gemlikli şair Ali Özcan'ın yanındayız ve kendisi son yazmış olduğu şiiriyle bugün bize eşlik etti. Biz de kendisini standta ziyarete geldik. Neler söylemek istersiniz?
Bu yılda burada olmanın keyfini yaşıyorum. Herkese teşekkür ediyorum. Umarım ileriki yıllarda daha yeni kitaplarla karşınızda olacağız.
Evet.
İlk kitabımdı. Devamı da inşallah gelecek. Onlarca kitaplarla umarım bu mecrada olurum. Burada olmak çok keyifli. Emek veren herkese teşekkür ediyorum. Sağ olun. Güzel bir atmosfer.
Çok teşekkür ediyoruz.
Herkes de burada olsun.
Evet, Dokunmayın Çocuk Bahçelerime Ali Özcan'ın kitabıyla yine standta sizlerle beraberiz. Hoşçakalın. Gemlik'in epik tarihi konusunda en önemli şairlerinden bir tanesi olan Latife Gülmez Dikmen'le şu an beraberiz. Latife teyzeciğim, neler söylemek istersin?
Tarihten yola çıkıyorum devamlı. Çünkü tarihini, geçmişini bilmeyen geleceğini bilemez. Çocuklarımıza da bu şekilde ulaşmak için, yararlı olmak için şiirlerimi o yönlerden orada öyle yazıyorum.
Başka kitabınız var mı? Hemen onu da söyleyelim.
Var. Bu üçüncü kitabım.
Evet, ilk kitabınızı söyleyelim. Oradan.
İlk kitabım Anadolu'm Türkiye'm.
Evet.
İkinci kitabım Bu Vatan Bizim.
Evet.
Üçüncü kitabım Kendini Tarihe Verenler.
Şu an standa da olan bu.
Şu an evet, bu yeni 4 ay falan oldu çıkalı.
Sizleri standımıza bekliyoruz.